Merhabalar. Bu videoda fiyat boşlukları nedir, nasıl oluşur, nasıl tespit edilir ve alım-satım kararlarında nasıl kullanılır sorularının cevabını bulacaksınız. Dilerseniz başlayalım. Boşluk grafikte hissenin fiyatının önceki kapanış seviyesinden farklı bir seviyeden açılması sonucu oluşur. Boşluklar piyasanın alım-satım konusunda anlaşamadığı fiyatları gösterir. Boşlukların oluşmasının en önemli nedenleri piyasaların kapalı olduğu zamanlarda gelen önemli haberler. Hafta sonları veya seans sonlarında önemli haberlerin çıkması boşluk oluşumuna yol açıyor. Bu haberler şirketin bilanço açıklaması, yatırım kararı alması, yeni iş ilişkisi, vergi cezası, şirket sahibinin vefatı gibi şirket özelinde olabildiği gibi ülke genelini etkileyecek bir deprem, savaş, darbe, seçim, petrol ve doğalgaz gibi enerji kaynağı keşifleri olabilmektedir. Bir sonraki seans açılışında fiyat, haberin algılanışına göre yukarı ya da aşağı yönlü boşluk bırakarak açılır. Likiditenin düşük olduğu zamanlarda boşluk oluşma olasılığı artar. Önemli bir teknik seviyeye gelindiğinde bir destek ya da direnç ya da formasyon kırılım seviyesinde boşluk oluşabilir. Boşluklar piyasanın psikolojisinin ve arz talep durumunun grafiksel yansımalarıdır. Teknik analistler boşlukları trend yönünü belirlemek, giriş çıkış noktalarını saptamak ve risk yönetimi yapmak için kullanır. Boşlukların oluşturduğu bölge destek veya direnç seviyeleri olarak da kullanılır. Boşlukların kapanmasına göre işleme girilebilir. Ancak boşluğun mutlaka kapanacağına dair kesin bir kural yoktur. Bazı boşluklar hızla kapanırken özellikle kopuş boşlukları uzun süre açık kalabilir veya kapanmayabilir. Boşluklarla ilgili bir strateji kurmak için öncelikle boşlukların doğru şekilde tanımlanması gerekmektedir. Boşluk türleri: Sıradan ya da olağan boşluklar, kopuş, kırılım boşlukları, devam boşlukları, tükeniş boşlukları.
Sıradan boşluklar genellikle yatay piyasada ortaya çıkarlar. Önemsiz boşluklar olarak düşünülür. Hacimle desteklenmezler ve kısa sürede kapanırlar. Kopuş ya da kırılım boşlukları destek ve direnç bölgelerinde meydana gelir. Destek ve dirençleri kırarak oluşurlar. Kırılımlar genellikle boşlukla meydana gelir. Hacimle desteklenmelidir. yirmi günlük hacim ortalamasının üstünde olması beklenir. Hacim yirmi günlük ortalamayı ne kadar aşmışsa sinyal o kadar güçlüdür. Formasyonların önemli seviyelerin ya da trendlerin kırılımında ortaya çıkar. Genellikle bir trend başlatır. Bu boşlukların kapanması uzun sürer ya da kapanmayabilir. Devam boşlukları. Güçlü bir trendin ortasında ve trend yönünde oluşan boşluklardır. Yatırımcıların yoğun ilgisinden meydana gelir. Trendin devamına işaret eder. Hacim şartı aranmaz. Grafikte sol altta bir kırılım boşluğu hacimle oluşmuş ve trend başlamış. Trendin ortasında ise yine devam boşluğu hacimli olduğu görülüyor. Trendin sonunda ise yüksek olmasa da ortalamanın üstünde bir hacimle tükeniş boşluğunu görüyoruz. Devam boşlukları genellikle trendin ortasında oluşur. Bu boşluktan sonra trendin başlangıç mesafesi kadar daha yukarıya gidebileceği düşünülür. Tükeniş boşlukları trendin sonlarında meydana gelir. Çok yüksek hacimle oluşurlar. Bu yüksek hacme büyük bir boşluk eşlik eder. Devam boşlukları ile karıştırılabilir. Burada ayırt edici bir gösterge hacimdir. Örnekte trendin sonuna doğru hacimli ve boşluklu bir açış sonrasında hem açılış fiyatının hem de boşluğun altında kapanış geliyor. Bir sonraki örnekte de yine hacimli ve boşluklu bir açılış sonrasında boşluğun doldurulması ve kapanışın hem açılışın hem de boşluğun altında olduğunu görüyoruz. Ve sonrasında düşüş başlıyor. Çok güçlü bir trend dönüş sinyalidir ve çok sık karşılaşırız. Yine burada da benzer şekilde yüksek açılış, aynı gün kapanış, açılışın altında ve önceki kapanışın da altında oluşmuş ve düşüş başlamıştır. Grafikte kırılım boşluğu ile başlayan bir trend ve ortasında devam boşluğu, sonrasında tükeniş boşluğu ile trendin sonlanması güzel bir örnek olarak karşımıza çıkıyor.
Şekilde gizli boşluk da diyebileceğimiz kapanış ve açılış arasındaki farkın gün içi fitillerle kapatıldığı bir yapı görünmektedir. Grafikte boşluk yok gibi görünmesine rağmen her kapanış ve açılış fiyatları arasında bir fark olduğunu görebiliriz. Şimdi bunu gerçek grafikte görelim. Grafiğe baktığımızda yalnızca iki boşluk göze çarpıyor. Boşluk tanımına dönecek olursak açılış fiyatının bir önceki kapanış fiyatının üstünde ya da altında olmasıdır. Bu durumda grafiğe daha dikkatli baktığımızda kapanış ve açılış fiyatlarının arasında birçok boşluk olduğunu görmekteyiz. Aynı grafiği on beş dakikalıkta baktığımızda ise bu boşlukların çok sık oluştuğunu ve bir saat içerisinde genellikle kapandığını görebiliriz. Gün içi işlem yapan traderlar özellikle açılış sonrasında fiyatın bu boşlukları kapatmasını dikkate almalıdır. Bir eğitimin daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere.